The Small. Oyunu galiba internette söylentilere bakılırsa şey galiba psikopatlık oyunu. Öyle geçiyor. Oyuna bakmak gerekirse hadi geç. Indie oyunu zaten. Game Jolt büyük işlere imza atmış. Ana kağıt lan bu resmen.
İnsan insan
<laughs> Oğlum niye kapı var ki? Kapının altından girer lan bu.
Hani
Sakso çekerim lan ben buna. Amına koydum sana. Aha ablacığım merhaba. Milletle tanışmak lan. Hiç bilmiyorum.
Geliyorum kanka sizin oraya.
Konuşmakla böyle mi alacağız acaba? Servis.
Orası çocuğu ya.
Servis derken yemek anlamı manasına mı demek istiyor?
Lan niye geldin mal?
Oyun güzel diyor galiba. Bir şey anlamıyorum ama.
Nasıl ya?
Canımsın diye niye geliyor?
Ulan İngilizceyi de sökemedik lan. Bu mal galiba
Çıkma tamam.
konuk. Konuk olarak bahsetmiş. Bir de teyzeyi soralım ya.
Geleceğim mi?
VK çok iyiymiş lan. Beğensin çok güzel bence.
Dinner. Mutluyum diyor.
Tut PT'yi biliyor musun hani? Susturucu.
From babysit.
Aynı onun gibi bak. Bak
The party. Bunları doğramak için bıçak istiyor galiba.
Bir adama
Bıçak almamız gerekecek. Aa, bıçak burada, tamam. Heh, aldık. Ne yapıyoruz? Bunu mu? Ne oluyor lan?
Gel gel
Continue.
Gel patlat patlat gel.
La acaba vuruyor mu ha? Ananı satayım.
Gel.
Ama neden? Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Sen onu öldürdün diyor.
Oğlum bir önüme
Abi ben ne yapıyorum ki ya?
Önüme çıkmıyor doğru.
Nereden bulacağım ben bunu? Aşağı inip galiba şey yapacağım ya. Of. Ne yapıyorum ben burada? Aa bak buraya girebilmişim.
Kurdu durdurup da vuruyor.
Ne yapıyoruz lan?
Gel insan insan gel.
Sen nesin amına koyayım? Ne çeşit yaratıksın amına koyayım? Bu ne lan?
Ya.
Aa. Aa abi. Abi gares. Gares. Sakın sakın.
Vay adam nasıl aldı?
Halka falan mı bu? Bu nasıl bir şey? Abi. Abi ışıkları kapattık. Hedefim galiba ışıksız öldüreceğim. Burada var mı? Var.
Ne
O bunu orospu çocuğu.
Bir gün ha değil mi? Bir gün konuşacağım seni.
Nasıl kaçtı ama? Aman kodum kağıtı.
Kaç gün geleceğim hani? Bir gün.
Ay ben bu şeyden korkuyorum. Ya abla çık şuradan. Ya çık lan. Aman ekran karıncalandı. Ha bak.
Bekle.
Yukarıya ışığı kapatınca çıkıyormuşuz ya. Bilmiyordum. Acaba burada mı o rujlu karı?
Bak Fatih. Sikeceğim beynini ha. Git alayım lan. Amına koydum baksana kanka.
Oğlum artık kavradım lan ben bunu. Oyun kavramak çok kolay.
Tamam. Hemen giriş yaptı.
Bir. Abi bu rujlu kadından fena halde nefret ediyorum.
Gel gel.
Ben bu rujlu karıyı öldüreceğim. Orası kesin zaten.
Bak sen niye dalıyorsun?
Amına kodum.
Yavaşlatsana şunu. Stun at şuna ya.
Ne var lan?
Mal daha ne zaman?
Bak çık sen de. Bıktım ya. Her yere geliyor.
Bak dibinde.
Ananı stay alive dedi.
Ne yapıyor lan o?
Ben ya.
Ne diyor lan bu?
Nasıl çıkarsan Fatih?
Kanka ölmezsen helal.
Allah Allah. E nereye girdi şimdi bu?
Gir gir oradan bak milyonlar geldi gel kaç oradan.
Çocuğun olduğu bölgeye girmez.
Helal kanka.
Benim adam var.
Abi biz ne çeşit bir manyağız hiç bilmiyorum abi.
Kanka eğer öyle en böyle gelirse
Hayır yani bunları niye yapıyoruz ki?
Ha tamam
Amacımız ne bunu yapmak için?
şu bak Doran'ın girdiği yer.
Ne bir pisliğimiz var? Para falan mı aldık acaba karşılığında?
Ha şey Doran'ın girdiği yer.
Bu ne amına can mıdır nedir?
Nereden biliyorsun?
Mutfakta olabilir mi lan? Ay canım benim, ben seni niye öldürdüm ki ya? Karıyı da tam sevmiştim. Hay ananın amı, ben buraya nasıl yapacağım? Dışarıda salakları bulacağız. Köşede yok. Yok.
Lan Fatih, Borsana çıkılıyor kanka.
Oyun bir de piksel oyun galiba. Evet piksel oyun.
Ananı satayım burada ne yapıyor öyle?
Ananı satayım, bu ne lan?
Borsa kanıtlarını çıkmıyor değil mi?
Şamil. Oğlum çok iyi ucuz ama çok iyiymiş lan bu ananı satayım.
Hadi abi. Hadi.
Ahmet Emin gir arkadan gir.
Hadi abi.
Ben attığım zaman stun'ı
Amına kodumun karısı beni nereye götürdü ya?
Ben gelsene Mehmet abi.
Korkak. Lan bu oyun nasıl bir oyundur ya? Oh, sıkıldım. Acayip sıkıldım.
Ya sikeceğim yemin ederim bir işkence.
Canım niye çıkmadı?
Amına koyayım.
Dur lan.
Gel bana gel kardeşim bak.
Çok maldan bir şey ya.
Lan vallahi bak senin yüzünden internete gelmem.
Allah Allah.
Bak bakayım orada fırına. Orada fırına var.
Dışarıda da kimse yok ya.
Ekmek yemem
Aha buldum. Aha buldum. Aha buldum. Aha buldum.
Kanka Veigar çok mu iyi yoksa çok iyi ya?
Sen kimsin? Abi buldum diyorum bulamıyorum ya. Öf ya.
Öğlen
Abi.
O kapanı yapıyorsun direkt ölüyor adamlar lan.
Niye sana
Ama düz falan hiç vuramıyor.
Ya dışarıda kimse yoksa bunlar nerede abi?
C'ye bassana.
Abi varsa ne çıkıyor?
Büyük ihtimal aşağıda olabilir ha.
Ama ikiniz kapışın.
Oğlum Varus'a mı yetenek niye çıkıyor diyor Varus?
Aşağı gitmişlerdir abi. Kesin aşağı gitmişlerdir.
Oğlum saldırı
Hay anasını sattığımın şerefsizi nereye gitti lan?
Güzel oldu ha.
Ay amına koyayım ya.
Ben 6
Ay amına öf.
Lira ver abi, yarım yarım
Aha.
zaten.
Gel lan buraya. Pezevenk seni. Ağzına sıçacağım seni. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Argha. Şimdi abi en zor olan geldi başıma. Nerede lan bu genç? Bir tane genç var. Turuncu saçlı var ya, onu arıyoruz. Nerede o? Buralarda yok. Nerede lan bu? Tövbe. Nerelere gitti ya? Evet, burada yok. Bu tuvalette zaten olmaz. Oğlum bunlar kağıt değil mi? Halıların altına falan girmiş olmaz.
Oynamayanlar dışarı.
Ablam senin burada ne işin var? Her odada oluyorsun. Canım sıkılıyor ya. Bak baba parayı bir öldürdüysek sıkarız bunları. Niye öldürüyoruz? Ya öldürmek ya amacımız ne?
Oha lan. Ananı satayım.
Hadi abi.
Ben Veigar alıyorum kanka.
Bulabilirsen. Of.
Kolay olsun. Hayır, İlkay niye yazıyor?
Aşağıda yok. Tamam, onu anladım. Şimdi nerede bu? Heh, burada yok.
Çek bana doğru çek çek aynen.
Biliyorum dışarıda.
Çek stun at Ayarla sarı
Ulan dışarı bakıyorum yok. Nerede bu orospu çocuğu? Nerede? Direkt sağdan gidiyorum lan. Bana ne ya?
Abi bunlar oynuyor olmasın? Hareket etmiyorlar değil mi? Oldukları yerde kalıyorlar.
Ya yok.
Değil mi ya? Uğraştırmıyorlar beni.
Kuleye işliyor mu?
Ya yok diyorum.
Parkur yapamaz mı lan buradan? Yapar aslında. Of abi ya.
Yarı
Nerede bulacağım ben bu malı?
Herhalde beyaz.
Aha vallahi buldum.
İmkanı yok beyaz.
O mu lan? Ananı satayım buldum.
Lan beyaz.
Gizliden izleyeceğim abi.
Ya abi anlamıyor, görüyor musun? Anlamıyor.
Aha. Aha from me. Ha from me. Değil mi from me?
Elleme lan.
Aha.
Alamıyorum.
Aha oyun bitti. Ne oldu lan?
Söyleyeyim mi?
Ne oldu? Ve arkadaşlar oyunu bitirdik. Çok boktan oyun yalnız.
İyi değil mi?
Bundan bir sonraki oyunları da büyük çekmeyi planlıyorum. Farklı farklı koymayı planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.